Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Radamel Falcao ve Ronaldinho'nun aynı takımda oynadığı takımda oynuyorum. Bu oyuncu ki bu takımdaki oyuncu sahte ama Radamel Falcao ile şey gerçek. Neydi? Ronaldinho gerçek. Aha bak, Ronaldinho bu mesela. Karşı takım çok iyi. Bak buranın kalesinde şey var mesela. Muslera. Fernando Muslera işte. Bir tane R fazla. Fernando Muslera var bak kalesinde. Fernando Muslera yazıyor bak, gördün mü? Orada GK'nin yanında. Carlos kullanıyor. Buradaki oyuncunun çok sahte. Radamel Falcao'yu da göstereceğim size birazdan. Öncelikle kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ronaldinho çıkıyor daha çok. Onlara Radamel Falcao'yu göremiyorum. Hepsine kırmızı kart yedik. Aha bak, Falcao topu kaptı. Radamel Falcao. Falcao. Abi şu karşı takımdaki Luis ve Edgar var ya, çok iyi ya. Bir de kalecisi çok normal. Radamel Falcao ve Ronaldinho çok iyi oyuncular. Siz de biliyorsunuz. Şey gibi yani. Ronaldinho, Ronaldo sana var mı sıranında? Bence kardeşi olarak sanan vardır. Şuta basamadım düzgün. Orta saha oyuncusu. Ronaldinho. Ronaldinho. Nasıl çekiyorum lan? Ronaldinho. Ronaldinho. Bu arada karşı takımımızda Cristiano Ronaldo var. Haberiniz var mı? <laughs> Bunu ben seçtim.
Bu oyuncuların çoğu sahte. Çünkü Türkiye oyuncularında Yusuf Yazıcı bile yok abicim. Ne yokmuş? Uğur olmuş. Bilmem. Uayleriymiş. Kalite bile yok olmuyor. Kalite Uğurcan Çakır gerizekalı oyun. Kalite Uğurcan Çakır. Herhalde son hatırladığım Uğurcan Çakır'dı. Çakır olmayabilir. Düzeltiyorum. O Çakır olmayabilir. Sonra Uğurcan bile olmayabilir. Ronaldinho. Hadi at bir gol Ronaldinho. Radamel Falcao. Hadi bir şut. Falcao. Bu kaleci de dışarı giden şutları şey yapıyor. Kurtarmaya çalışıyor. Kaleci çok güzel kaptı. Lan niye vurmadın topa? Ben seni vuracaksın diye bıraktım. Seni vuracaksın diye bıraktım. Ne güzel orada orta açacaktın. Adam rovaşete çekecekti. Gol alacaktı. Anladın mı? Bu adamlar şuttu bugünkünden daha iyi. Bir abimiz heyecanlı. Hadi. Ya oğlum ya. Bu adamlar hiç düzgün top sürmüyor ha. Bana ne? Şimdi Radamel Falcao topu kapıp golü atmayacak mı? Atacak.
Ya.
Bu orta saha. Gerizekalı kaleci dışarıdan korunmuyor. Kaleci gerizekalı. Evet, ben ilkokuldayken şöyle bir laf vardı. 3 şutu ardı ardına kurtaramayan kaleci Buhler unvanı takılır. Kaleci Buhlera. Çok iyi kurtarana bazıları Muslera derdi. Mesela bak ben bir kere kaleci olmuştum. Onların takımında gol yemiştim ama diğer takımda şutu çok iyi kurtarmıştım. Bu yüzden bu kaleci taraf tutuyor demişler ama hiç öyle değil. Çünkü o takım beni çok streslendiriyordu, gol yediğim takım.
Ronaldinho. Hadi Ronaldinho. Hadi hadi. Atarsın bu golü be. Atarsın oğlum be. Rana. Falcao atar bak. Falcao. Falcao. Falcao atar. Falcao atar. Falcao atar. Falcao atar. Falcao. Bir faul yapacağım şimdi. Bir faul yaparım şimdi. Ronaldinho. Ronaldinho atar. Ronaldinho Falcao'dan daha güçlü. Daha iyi.